Selamünaleyküm arkadaşlar. Yeni bir videoda kanalıma tekrardan hoş geldiniz. Ee, bu videomuzda kürden sonra uygulayacağımız e, ilacı göstereceğim. Yani kuşlarımız için. Ee, bugün kürümüzün beşinci günü, son gün. Son günü sizlerle e, paylaşmak istedim. Ve bundan sonra da e, bu son günden sonra altıncı günde e, kuşlarımıza ne vermeniz gerekiyor onu göstereceğim ve onu yapacağız arkadaşlar. Ben bir buçuk litreye iki sefer yapıyorum. Şöyle iyice çalkalıyorum. Önceki videomda söylemiştim, izlemeyen varsa sağ üstten izleyebilirler. Bundan sonra da arkadaşlar tolemin dediğim gibi, eğer e, isteyeniniz varsa, tedarik edemiyorsanız elimde mevcuttur. Şundan üç şişe kadar var. üç şişe kadar bundan verebilirim. Bir şişe, iki tane de bundan olması lazım. iki tane toz, yani isteyene set şeklinde verebilirim. iki yüz seksen lira şişesi, iki yüz seksen lira, iki yüz doksan lira pardon. Ee, üçlü karışımı. Fiyatları bunlar. Bilginiz olsun. İsteğiniz varsa üretim yapan arkadaşlar. Şu anki gelen fiyatlarımız o. Evet, şimdi son kez, son günümüz. Ee, bunları verdikten sonra akşam gene sularını çekeceğim. Ve yarın, yani siz izliyor olacaksınız. Yarın e, kefir vereceğiz arkadaşlar kuşlarımıza. Kefir uygulaması yapacağız. Ondan sonra normal sade su vereceğiz. O yüzden kanalıma abone değilseniz abone olmayı unutmuyoruz. Videolarımı beğenmeyi unutmayın arkadaşlar. Ee, çok faydalı, çok yararlı bir kür şeyidir. Yaz sezonunda kuş kaybı yaşamamak istiyorsanız kış sezonunda kırk beş günde bir, elli günde gibi, maksimum elli günde bir bu uygulamayı yapmanız gerekiyor. Yapmazsanız kuşlarınız kurumaya girip ve ölebilir. Yani e, emek veriyoruz, çaba sarf ediyoruz bir şeyleri elde etmek için. Emeğimiz boşa gitmesin diye kür uygulaması yapın mutlaka. Biraz pahalıdır piyasada. Ama e, bunun iyisi de yoktur arkadaşlar. Bunu her zaman söylüyorum. Kullanmadığım, faydasını görmediğim bir ilacı, bir ürünü sizlere kesinlikle paylaşmam ve önermem. Evet, şimdi e, kuşlarımıza son kürümüzü de uyguladıktan sonra kefir uygulamasına geçeceğiz. Kefiri nasıl uygulayacağınızı, e, nasıl yapmanız gerektiğini de bu videomuzda anlatacağım. İyi dinleyin, iyi izleyin videomuzu arkadaşlar. Birebir uygularsanız, birebir yaparsanız sizler için çok iyi olur. Onu da buradan söyleyeyim.
Şimdi evet, e, bunları veriyoruz ve kefir uygulamasına yavaştan geçiyoruz arkadaşlar. Evinizde, mutfağınızda yapabilirsiniz. Her yerde yapabilirsiniz. İyice çalkaladım. İçinde bunu yaparken arkadaşlar bakın şunu da söylemeyi unut, unutmuyorum. Unutmadan size hatırlatayım. İçinde sadece bak beyaz beyaz şeyler kalıyor. Onlar kalabilir ama onun haricinde toz bulutu kalmasın. Toz, toz bulutu kalmayana kadar çalkalayın. İyi karıştırın ki daha iyi olsun. Şöyle. Köpürebilir. Normaldir. Bir sıkıntı yok. İçeride gördüğünüz gibi beyaz bazen şeyler uçuşuyor. E, bunlar erimese de olur. Bunları takmanıza gerek yok arkadaşlar. Sadece içerisi toz bulutu olmayacak. E, dediğim gibi izlemeyeniz varsa bir önceki videomda, yani sağ taraf sağ üst köşeden kür uygulamasını izleyebilirsiniz ve e, sağ üst köşede i harfinden izleyebilirsiniz arkadaşlar. Bu videoda onun devamıdır. Evet, şimdi kefir uygulamasına yavaş yavaş geçelim. Evet arkadaşlar, e, kefir uygulamasına geçmeden önce üretimhanemizi şöyle bir gözden geçirelim. Size göstermek istedim. Son kürümüzü uyguladıktan sonra bütün sularını akşamdan çekmiştim. Şu an saat sabahın onu. Bu saatte e, kür uygulamasına geçiyoruz arkadaşlar. Yani kefir uygulamasına. Evet, şimdi mutfağımıza gidelim. Kefir uygulamasını nasıl yapıyoruz? Adım adım sizlere göstereyim ve izleyelim. Mutfağımıza geldik. E, kefirimiz böyle sade, doğal arkadaşlar. Gördüğünüz gibi. Şöyle bir kefir yetiyor bize. Sonra zaten akşamdan suluklarımızı e, yıkayıp koymuştuk. Şuradaki sarılıklara aldanmayın. E, o ilaçtan dolayı üç beş gün kür girdiğimizden dolayı kefirden sonra tekrardan onu dezenfekte edeceğiz. Yani ilaçlama işlemimiz bittikten sonra, kür uygulamamız bittikten sonra onu dezenfekte edeceğiz arkadaşlar. Evet, şimdi kefirimizi açacağız.
Ve sonra e, suluklarımızı koyacağız. Nasıl koyacağımızı göstereceğim. Onun öncesinde kefirimizi iyice çalkalamamız lazım arkadaşlar. Çünkü içinde yoğurt gibi kalabiliyor. Kalmaması için çok sağlam, çok güzel bir şekilde bunu çalkalayacağız. Bunu çalkalıyorum. Hemen sizlere geri dönüş yapıyorum. Kefirimizi güzel bir şekilde çalkaladık. Kameramız odaklasın. Evet, şimdi suluklarımızın arkadaşlar şuraya kadar koyuyoruz. Bu kadar. Pardon. Göreceğiniz şekilde gösteriyorum. Çeyrek. Çeyrek arkadaşlar. Gördüğünüz gibi çeyrek. Bu şekilde bütün suluklarımıza koyuyoruz. Üstüne e, yarısından biraz daha fazla su ekliyoruz. Adım adım sizlere gösteriyorum. Bir elimde kamera, bir elimde e, kefir olduğu zaman zor oluyor arkadaşlar. Kusuruma bakmayın. İdare edin. Yani bir tane yetmeyebilir. O yüzden bunu iki tane de yapabilirsiniz. Üç tane de yapabilirsiniz. Evet, şimdi bunun üstüne e, güzel bir su ekleyeceğiz. Ilık da olabilir. Mesela şöyle. Suyumuzu şu şekilde ekliyoruz. Buraya kadar doldurabilirsiniz. Gördünüz mü? Kefirimizi bu şekilde tamamlıyoruz. Evet. Şimdi diğer suyumu alıp geliyorum. Suyumuzu da aldım. Şu şekilde tamamlayalım. Bunu arkadaşlar sadece kürden sonra veriyorsunuz. Bir gün boyunca akşam işte sabah onda veriyorsanız akşam saat yedi sekiz gibi çekmeniz gerekiyor. Çekip ertesi gün sade su vereceksiniz. Zaten bundan sonrası artık sizde olan bitiyor her şey.
Kürü, e, kefiri neden veriyoruz? Kuşlarımıza ilaç verdiğimiz için kursağında e, midesini temizlesin diye arkadaşlar. O yüzden hani biz nasıl bir zehirlenme gibi bir şeyde yoğurt yiyorsak e, hem bu protein ağırlıklı olduğu için kefir hem de kalsiyum falan bakımından e, çok mineralli, çok faydalı bir şey olduğu için uygulamasını bu şekilde yapıyoruz ve faydasını görüyoruz. Faydasını görmediğim hiçbir ürünü sizlere kesinlikle önermem ve göstermem. Evet, şimdi e, ben suluklarımı tamamlayacağım ve e, kafeslerimize yerleştiriyorum ve geliyoruz arkadaşlar. Evet arkadaşlar, bakın e, koydum. Şimdi suluklarımızı, bakın mutasyonumuz orada içiyor. Yukarıdaki şovlarımız içiyor. Yakından göstereyim sizlere. Bakın. Sarı yüzümüz içiyor. Genelde içiyorlar arkadaşlar. Seviyorlar da. Güzel. Yani uygulamasını e, düzgün bir şekilde yaparsak e, çok sağlıklı ve e, çok az kayıpla, ölüm vermemek şartıyla üretimhanemizi e, temiz tutabiliriz. Kuşlarımıza bakabiliriz. Hayvanlarımız güzel olur. E, sağlıklı üretimler yapabiliriz. Bunu da buradan belirteyim. Evet, sizleri seviyorum. Sizlere daha güzel içerikler, daha güzel videolar atmak istiyorum. Kanalıma abone değilseniz abone olmayı unutmuyoruz. Ee, videolardan bildirim almak istiyorsanız aşağıdaki zil sesini açıyorsunuz. Bana destek olmayı unutmayın. Videolarımı sosyal hesap medya hesaplarınızda paylaşabilirsiniz. Fa- yararlı bir ürün. Son bir kez de kür seti almak isteyen arkadaşlar videonun açıklama kısmından, telefon numaramdan bana ulaşabilirler. Telefon numaramı da bırakıyorum sizler için. Oradan arkadaşlar e, kuş sahiplenmek isteyenler, anaç, yavru fark etmez. E, bana aşağıdan telefon numarasından, WhatsApp'tan ya da sosyal medya hesaplarından ulaşabilirsiniz. Sizleri seviyorum. Kendinize çok iyi bakın. Bir sonraki videolarımda görüşmek üzere. Hepiniz Allah'a emanet olun. Hoşça kalın arkadaşlar.